Sevgili dostlar, korner hastaları, normaller, anormaller, 46'lar, hepiniz buradaysanız pazar programımıza başlıyoruz. Sebebi ziyaretimiz belli. 3-5 yolumuzu bulacağız, çıkacağız. Videomuzu beğenmeyi unutmayın diyorum. Videoyu beğenmeyenlerin kuponları yatsın diyorum. Abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın dostlar. Diyelim, geçelim günün kornerlerine. Bu sefer önce kornerleri alalım, sonra alternatif liglerimizi ele alalım. Günün ilk korner beklediğim maçı Galatasaray Alanyaspor maçı olacak. Alanyaspor geçen sene sizin de bildiğiniz üzere bizim korner takımımızdı. Ama daha sonra format değişikliğine gittiler diyebiliriz. Yani Çağdaş Atan başka yollarla goller denemeye başladı ve aslında bunda da güzel bir sonuç alamadı. İşin sonunda da zaten görevinden ayrılmak zorunda kaldı. Ama Bülent Korkmaz geldikten sonra işler değişmeye başladı arkadaşlar. Mesela son Giresunspor maçında 18 tane korner çıktı. Galatasaray'ın da tabii kornere katkı vereceğini düşünüyoruz ve gollerin de aslında çok erken gelmeyeceğini de düşünürsek bu maçta 8.5 korner barajının aşılacağını düşünüyorum ben. Bunun oranı 1.40. Ben aslında 9.5 üstü korneri tercih edeceğim. Bizim anormal arkadaşlarımız da 10.5 üstü korneri deneyebilirler. Geçelim ikinci maçımıza. İkinci maçımız Başakşehir karşısında etkili bir futbol sergileyeceğini ve hücum hatlarını kuvvetli tutacağını düşündüğüm Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe maçında da Fenerbahçe'nin en çok korneri kullanırdığını tercih edeceğiz. Bunu da Galatasaray maçının genel kornerini yani 8.5 üstüyle birleştirirsek yaklaşık 2.35 gibi bir oran alıyoruz diyelim. Geçelim Premier Lig'e. Premier Lig'de de iki tane maçımızı alacağız. Bu maçlardan bir tanesi West Ham United Manchester United maçı olacak. Bu maçın da 8.5 üstü kornerini alacağız ama 9.5 üstü kornerini almayacağız. Çünkü tam 9'da kalabilir kornerlerimiz, onu söyleyeyim önceden. Biz geçen sene United maçı gördüğümüz zaman aslında hemen diyorduk ki alt olur bu maçın korneri diyorduk. Çünkü United çok fazla korner kullanan bir takım değildi. Ama bu sene ne değişti? Ronaldo faktörü devreye girdi. Ronaldo faktörü nasıl devreye giriyor? Hem direkt Ronaldo'nun ayağından kornerleri alabiliyoruz hem de Ronaldo'nun etkili kafa vuruşları ve Maguire'ı da kullandığı için Manchester United korner pozisyonlarını yaratmak istiyor ve sıfıra iniyorlar. Zaten sıfırı da etkili kullanan bir oyuncusu daha var, o da Jadon Sancho. Onun ayağından da kornerleri alabiliriz. Bu maçı neyle birleştireceğiz? Bu maçı da Tottenham Chelsea maçı ile birleştireceğiz. Tottenham Chelsea maçında ben iki takımdan da en aşağı 6'şer korner bekliyorum. Ama bu maçın 9.5 üstü kornerini tercih edeceğiz. Bunun oranı da 1.54. Bu oranı Manchester United maçının korneriyle birleştirirsek de 2.12 bir oran alıyoruz. Bu maça ekstra bir öneri daha yapabilirim. O da başlı başına tek başına almak isteyenler için 11.5 üstü kornerin oranı 2.25. Bu da bayağı kıymetli, bayağı zor ama olur mu? Olur diyelim. Geçelim Fransa'ya. Fransa'da bizim korner takımımız belli. Montpellier. Montpellier'in de Troyes ile maçı var. Troyes evinde Montpellier'i ağırlayacak. Bu maçta da çok riskli bir tahmin önereceğim sizlere. En çok korneri Montpellier kullanır. Bunun oranı 2.38. Gelir mi? Gelir. Bunu normaller alır mı?
Almaz ama biz alırız çünkü biz normal değiliz. Geçelim bir diğer Fransa kornerine. Marsilya Rennes maçımız vardı. Marsilya Rennes maçında da 8.5 üstü korner barajının aşılacağını düşünüyorum. Sadece Cengiz'in ayağından bence 3 tane 4 tane zaten korner alırız gibi geliyor bana. Sahada kalan 21 oyuncudan da bir zahmet geri kalan kornerler tamamlansın diye düşünüyorum. Bu maçın korneri çok muhtemeldir, gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. İhmal etmemek lazım. Oranı da 1.48. Bir de kart maçı vereceğim ki bu da çok muhtemeldir ama yurt içinde hala oranı açık değildi. Paris Saint Germain Lyon maçında 4.5 üstü kart oranı kıymetli olacaktır. Açık değil, inşallah maça doğru açılır. Açılmazsa da yurt dışındaki arkadaşlarımız 3.5 üstü açıksa 3.5, 4.5 üstü açıksa 4.5 kart tercihini alabilirler. Bir tane de Almanya kornerimiz var. Onu da ele alalım. Bu maçımızda Stuttgart Bayer Leverkusen maçı. Bu maçta da 8.5 üstü korner barajının aşılacağını düşünüyorum. Erken gelen gol bu maçta bizim faydamıza olacaktır korner açısından. Dolayısıyla değerlendirilebilir. Hatta bu maçı da Marsilya maçının 8.5 üstü korneriyle kombine yapabiliriz. İkisinden de 2.14 oran alırız. Kornerleri bitirdik. Şimdi geçelim günün gözümüzden kaçabilecek alternatif maçlarına. Portekiz Ligi ile başlayalım. Portekiz Ligi'nde Porto ile Moreirense karşılaşacak. Bu maçta Şampiyonlar Ligi'nden geri dönen Porto'nun bu maçı ilk yarıdan bitirmek isteyeceğini düşünüyorum. İlk yarıda Porto'dan gelecek gollerle Porto'nun ilk yarıyı kazanabileceğini düşünüyorum. İlk yarı 1'in oranı 1.47. Bunu da Estoril'in maçı ile birleştireceğim. Estoril evinde Sporting Lisbon'u ağırlayacak. Keşke 4.70'ten Estoril galibiyeti alabilsek ama yani hayal satmış oluruz. Bu maçta alacağımız mantıklı oran 2-3 gol olacaktır. Muhtemelen bir 2-0 Sporting Lisbon galibiyeti bekliyorum bu maçta da. Bu maçın 2-3 golün oranı da 1.69 arkadaşlar. Bu 1.69'u Porto maçının ilk yarı Porto kazanır ile birleştirirsek ikisinden 2.48 oran alırız. Geçelim Belçika'ya. Belçika'da Antwerp'le Seraing United maçı var. Bu maçta da benim enteresan bir tercihim olacak. Bu maçta gollerin sadece Antwerp tarafından geleceğini düşünüyorum. Dolayısıyla gol atacak takımlar yalnız bir. Bunun oranı başlı başına 2.55. Bunun yanına herhangi bir şey bağlamamak lazım. Alacaksak tekten sadece Antwerp'in golünü alabiliriz. Ama Belçika kombinesini ayrıca yapalım. Belçika'dan iki tane daha maçımız var. Onları da değerlendirelim. Standard Liège Anderlecht maçının karşılıklı golünü alalım. Bunun oranı 1.60. Bunun yanına da Kortrijk Gent maçının 2.5 üstünü alalım ki bu maçta ben en az 3 gol olacağını düşünüyorum. Anderlecht bir ters yapmazsa, yani Anderlecht de golü bulabilirse bu ikisinin kombinesinden de 2.33 oran alırız. Son olarak da Hollanda'ya değinelim. PSV Eindhoven'la Feyenoord'un maçı var. Bu maçta 1-1 skoru da ihmal etmeden karşılıklı gol alalım. Yani üste de gidebilir tabii ki maç ki aralarında oynadıkları son 5 maçın 5'inde de karşılıklı goller alıyor. Ama üstü tercih etmeyelim. Onun yerine karşılıklı golü alalım. Bunu da bir maçta birleştirelim. Vitesse ile Twente maçı vardı. Bu maçta da karşılıklı goller bekliyorum arkadaşlar. Bu maçta da karşılıklı gollerin çıkabileceğini düşünüyorum. Hatta bir düşüncem daha var. O da Twente'nin 2-1 galibiyeti olacak. Hatta 2-1 galibiyetin oranı da başlı başına 10. Buna da bir 3 lira atmayı düşünüyorum açıkçası. Yani 10 orandan 3 liraya bile 30 lira verir bu. Tabii ki zor skor söylüyoruz sonuç itibariyle. Ama bir Twente galibiyeti bekliyorum bu maçta. Velhasıl bu maçın da karşılıklı golünü PSV maçının karşılıklı golüyle birleştirirsek 2.14'te buradan alırız ve programımızı Sonlandırırız. Sevgili dostlarım, kendinize çok iyi bakın. Dost gibi davranın, beğenmeyi unutmayın. Beğenmeyenin korneri 8'de kalsın. Eyvallah.